Bundan kısa bir süre önce Kuramer tarafından bir sempozyum da yapıldı. Kurtarıcı inançları, dinlerde Mesih Mehdi anlayışı gibi bir başlığı vardı. Hemen hemen her inanç sisteminde, her dinde bir Mehdi ya da bir Mesih geleceğine dair bir inanç bulunduğunu görüyoruz, biliyoruz. Buradan hareketle bazı çevreler e, bu inanç İslam'a da diğer inanç sistemlerinden girmiştir. Yahudilikte vardır, Hristiyanlıkta vardır, Uzak Doğu dinlerinde vardır, Mecusilikte vardır vesaire. Dolayısıyla İslam'a da buralardan intikal etmiştir. Bir kurtarıcı beklemek aslında yoktur, böyle bir şey yoktur şeklinde bir e, iddianın yayıldığını görüyoruz. Bu da şöyle bir otomatik işleyen mekanizmadan hareket ediyor. Herhangi bir şey İslam öncesi bir dinde varsa İslam'a da oradan geçmiştir. Bu otomatik bir şey haline geldi artık. Hatta Mehdi bağlamında bunu ehli sünnete Şia'dan geçmiştir şeklindeki bir iddia olarak da görüyoruz. İşin aslı nedir? İşin aslı şudur. Eğer böyle bir Mesih beklentisi, kıyamet öncesi gelecek bir Mesih beklentisi İslam'da da diğer dinlerde de varsa demek ki bunun bir aslı var. İnsanlık tarihi peygamberlerle başladığına göre, peygamberler tarihi olduğuna göre, ilk insan Hazreti Adem olduğuna göre hepsine salat ve selam olsun. Demek ki bazı şeyler dünyanın farklı yerlerinde daha sonra farklı biçimlere bürünmüş olsa bile bazı nebevi hakikatler sağlam kalmıştır. Bu Kızılderililerde de böyledir, eski Türklerde de böyledir, Orta Asya ve Orta Doğu milletlerinde de böyledir. Hakeza diğerlerinde de böyledir. Herhangi bir inanç unsurunun arkadaşlar İslam'a sonradan başka yerlerden intikal ettiğini iddia ediyorsa birisi, ona bunu ispat etmesini söyleyin. Bu bir iddiadır. İddia ispata muhtaçtır. Delile muhtaçtır. Mesih inancının İslam'a başka yerlerden intikal ettiğini iddia ediyorsan bunu ispat et. Ya da Mehdi inancının ehli sünnete Şia'dan geçtiğini iddia ediyorsan bunu ispat et. Şu ana kadar böyle bir ispat çalışması yapılmış mıdır? Benim bildiğim yapılmamıştır. En az bunun kadar önemli bir başka husus da şudur. Hakim güç, egemen güç, idare eden güç, baskın güç neyse diğerlerini de o etkiler. Bu sosyolojinin değişmez bir kuralı adeta. Yöneten kimse, kuvvet kimdeyse o etkiler, öbürleri etkilenir. Şimdi şu anda dünyanın sistemine bakın. Dünyayı yöneten bir küresel ifsat şebekesi var. Biz buna genel olarak kısaca Batı diyoruz. Dünyayı Batı yönetiyor. Peki değer yargılarımız, fikirlerimiz, kavramlarımız, hayat tarzımız, giyim kuşamımız, Bize göre mi, Batı'ya göre mi? Batı'ya göre maalesef böyle. Neden? Çünkü etkileyen o, baskın güç o. Zihinleri etki altına alıyor, insanları etki altına alıyor. Dolayısıyla onun söylediği, onun iddia ettiği ya da inandığı şey neyse o kıymetli oluyor otomatik olarak. Bu Mesih Mehdi inancında da ileri sürülmesi gereken, göz önünde tutulması gereken bir hakikattır. Mesih inancı İslam'a ne zaman girdi? En fazla şu söylenebilir. Hadis kitapları tasnif edildiği zaman. E bunlar içerisinde hicretin ilk birinci asrından itibaren tasnif edilmiş olanlar var. İmam Malik'in Muvatta var, Abdurrezzak'ın Musannefi var, Ahmet bin Hanbel'in Müsned'i var. Onlardan önce ve sonra oluşturulmuş bu bağlamda birçok eser var. Ve buralarda Mesih inancı var. Hadisler kanalıyla bize kadar intikal etmiş bir Mesih inancı var. Bu eserler ne zaman oluşturuldu? İslam hakim miydi, mahkum muydu? İslam hakimdi. Herhangi bir Yahudi ya da Hristiyan kitlenin Mesih inancını ehli zimmet statüsünde yaşadıkları İslam toplumuna sızdırma imkanı var mıdır sosyolojik olarak? Böyle bir şey yoktur. Onlar bizim merhametimize sığınarak, bize cizye vergisi ödeyerek bizim korumamızda yaşayan azınlıklardır. Onların hakim güç olan İslam'a bir şey dayatması, bir şey empoze etmesi imkan dışıdır. Hatta hadise tam tersidir. Burada zannedersem Essenilerden bahsetmiştik daha evvel. Tam tersidir hadise. Etkileyen İslam olmuştur. Dönüştüren İslam olmuştur. Yahudilik de Hristiyanlık da İslami naslara alabildiğine yaklaşmışlar. İslam coğrafyasında bizim hakimiyetimizde yaşayan ehli kitap. Dolayısıyla bu arkadaşlar Mesih inancı içinde böyledir. Bu bir hakikattır. Cenab-ı Hak Hazreti İsa Aleyhisselam'dan Kur'an-ı Kerim'de pek çok yerde Mesih diye bahsediyor. Mütevatir hadisler bize diyor ki İsa Aleyhisselam ölmedi, öldürülmedi, çarmıha gerilmedi. Roma ve Yahudi ittifakının öldürdüğü, çarmıha gerdiği kimse Hazreti İsa'ya benzetilmiş olan birisiydi. Yahuda İskaryot isimli havariydi. Hazreti İsa'yı Yahudilere ve Romalılara az bir dünyalık karşılığında jurnalledi, sattı. Cenab-ı Hak da ona böyle bir ceza verdi. Ve mâ kataluhu ve mâ salabuhu velâkin şubbihe lehum. Ayeti de bunu anlatıyor bize. Onlar İsa'yı öldürmediler de çarmıha da germediler. Öldürdükleri kişi onlara benzetildi, İsa'ya benzetildi. Ve mâ kataluhu yakînen ve rafa'ahullahu ileyhi. Onu kesin biçimde öldürmediler. Tam aksine Allah onu kendisine yükseltti. Katına, semasına yükseltti. Durum budur. Efendim, dolayısıyla Mesih inancı, Mesih'in geleceği inancı haktır. Şu veya bu dinde de bulunması onun hakkiyetine bir zarar vermez.